Evet arkadaşlar, bugün ee, merhaba arkadaşlar, bugün hepinize merhaba. Ee, şey yapıyoruz gene devamı. Ben biraz hızlandım mı ya? Ya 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 ya. <coughs> Ay. Ya of. Neyse, daha çok vaktimiz var. Daha hala on dakikamız var. Arkadaşlar artık birkaç şey de yapabiliriz. Yani illa tek bunu yapacak değiliz ya. Allah Ekber. What the what the what the what the. Allah Ekber. Uç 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 durana kadar. Uç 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 onu bulana kadar. Koş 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 durana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Çok iyi değil mi ya bu şarkı? Bilen yoktur. Bilen yoktur. Bilmeyen yoktur diyecektim ama neyse. Neyse. Işay. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah.
Sanki çok da umurumdaydı. O yüz kırk elli, yüz, yüz kırk elli ne ya? yüz elli olmuşuz. O ses ne lan? Tövbe estağfurullah. Dur dur dur.
Will you be my friend? Let's be friends. Let's be friends. Let's be friends.
Aslında bunu altı yüz olduğunda oynayacağım. Yok daha neler lan altı yüz. Son beş dakikamız. Vıy, vıy. Allah Allah Allah. Ya of arkadaşlar, şu an üzgünüm. Gene gidiyorsunuz. on dakikalık arkadaşlar. Arkadaşlarım gene gidiyor. Neyse, öbür videoda gene görüşeceğiz ama ben sizi göremiyorum ki. Gerçi siz beni göremiyorsunuz. Hmm, bugün arkadaşlar şöyle oldu, sonra böyle oldu, sonra şu oldu. <laughs> Öf, kayısı kokulu kitabın şey herkes istiyor, ben de ya ben onu okuldan aldım diyorum. Ben bitirdikten sonra ver o zaman diyor. Ya öf, öldük arkadaşlar yine. <coughs> Malandacı. Malandılar. Biraz hızlandık mı biz orada?
Malandırıcı. Malandırıcı. Allah Allah. Of tövbe estağfurullah. Arkadaşlar düşünsenize ben size hiç konuşmuyorum. Ama arkadaşlar e, yarın e, böyle sessiz bir hikaye yapacağım. Siz bunu artık anlarsınız. Ya böyle bir şey yapacağım ama ben short videoları da edit yapmayı bilmediğim için neden beni beğenmiyorsunuz? Ya gerçi beğenmenize gerek yok ama neyse. İşte gene bana ne öyle yorumlar yazıyorsunuz? Gerçi arkadaşlarım olmayan arkadaşım. Ben sizi neden sabahtan beri arkadaşlar diyordum ya. Tövbe estağfurullah. Gelirken hem de kaçıyorum hem de sizinle konuşuyorum. <coughs> Arkadaşlar yarın okul var. Allah rahmet eylesin hasta olanlara. Şu an üç yüz beş şeyiz. Ya. üç dakikamız kaldı lan. Abuzettinler dünyası. <laughs> Ben hep buraya yani şey buraya <laughs> diyorum. Bayağıdır video gelmiyordu, o yüzden ben de iki tane video çektim. K K K K K A B C D. Ya en kötü benim ya. En kötü benim kanalım. Çünkü zaten ben yüzümü göstermiyorum diye beni de sevmiyorsunuz. <coughs> Ya başka ne kaldı sevmediğiniz? Ben. Gene ben yani. Hep baksanız ben. <clears throat> Ya of. sekiz dakika olmuş ya. Ben bunu yapana kadar oho. dört yüz dakika olacak. Ay dört, dört yüz olacak işte. Hmm, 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 hmm. Bir de o video yarın gelecek. Hani şu dedim ya sessiz bir video gelecek diye. İşte o arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Tabii ki de geliyordur. Neyse.
Sesini oraya çek.
Baba sus ya.
Sus.
Abuzettin. İnşallah kesin. Amin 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 amin. Amin. Geçemeyeceğim amin. Of. Aha bir dakikamız. Oha ben şunu yapabilirim. Bismillah. Tabii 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 tabii. Bir, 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 bir.
Uyuyakaldım. Dım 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 dım. Son bir dakikamız. Of. Ama ne oluyor lan? Geri gideyim dedim. Hemen yolluyor var ya. Vıy, ne akıllı. Üç oldu. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.